Genel Başkan Yardımcısı ve Afyonkarahisar Milletvekili Sayın Hakan Şeref Olgun üzerinden başlayan bir tartışma. Kendisinin ABD'li bir ateşeyle verdiği ve Afyon haritası önünde verdiği poz eleştirilere neden oldu. Bazı komplo teorileri üredi. Sonrasında Sayın İbrahim Yurdunuseven, Meclis Katip Üyesi Sayın Yurdunuseven'le Sayın Olgun tartışmaya başladı. AK Partililer Olgun'a, Sayın Olgun'a tepki gösterdi. Bugün de İYİ Parti İl Başkanı Sayın Muhammed Mısırlıoğlu bir açıklama yaptı ve Sayın Yurdunuseven'in montaj görüntülerle Meral Akşener'i DEM Partili, daha doğrusu eski adıyla BDP'li Fatma Kurtulan'la aynı karede gösterdiklerini ifade etti. Sayın Yurdunuseven yaptığı bir paylaşımda Özlem Çerçioğlu'yla el ele tutuşan Meral Akşener'i paylaşıp Özlem Çerçioğlu'na Fatma Kurtulan, DEM Partili Fatma Kurtulan diye bir ibare düşmüş. Sonrasında bu hatanın sehven yapıldığını, sosyal medyacıları tarafından yapıldığını ifade edip durumu düzeltmiş ve Mısırlıoğlu, Sayın Mısırlıoğlu da biz bu özrü kabul etmiyoruz demiş. AK Parti ve İYİ Parti arasında aslında protokol üzerinden de başlayan bir kriz vardı ki Hakan Şeref Olgun şehrin ikinci sıradaki protokolündeydi. Sonra Sayın Yurdunuseven katip üye olunca ikinci sıraya o geçti. Böyle bir tartışma sürüp gidiyor. Ne dersiniz? DEM Parti ile yakın olmak anlayamıyoruz. Artık bir suç mu, değil mi? Bu bir hata mı yoksa sevap mı? Bunu nasıl yorumlayacağız?
Tabii ortada yapılan şey siyaset. Siyaset biliyorsunuz seyisten gelir, Arapça kökeni. Uzlaşma sanatıdır ama Türkiye'de siyaset değil, biraz da politika yap. Hani çok yol, farklı yollar. Her iki tarafta kendi yaptığı hatayı, söylediği sözü inkar etmek için argüman geliştiriyor. Yani şimdi iyi diyor ki siz işte PKK'yla iş tutuyorsunuz. İşte çözüm süreci yanlıştır diyor. Bu Amerika Birleşik Devletleri var bu işin arkasında diyor. Sonra bir konsolosla resim koyuyor oraya. Tamam mı? Şimdi bunun izahı yok. Yani siz emperyalizme mücadele ediyorsanız duyarak koymamanız lazım. Yani görüşe de